Bu katliam ve bu yirminci yıl dönümü münasebetiyle yarın Taksim'de bir anma gerçekleştirilecek, bir basın açıklaması yapılacak, bu konuyu konuşacağız. Sevgili seyirciler, bugün gazetelerde bir ilan var. yirmi altı Şubat Pazar günü saat on dörtte herkesi Taksim'e çağıran bir ilan bu. Ne deniyor? Ermeni yalanına sessiz kalma, Hocalı soykırımı yirmi yıl denmiş. Taksim'de toplanıyoruz yirmi altı Şubat Pazar günü saat on dörtte. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide ne oldu? Ermeni ordusu bir gecede Hocalı şehrini yok etti. Hocalı'da bir soykırım yaşandı. Azerbaycan toprağı Türk yurdu Karabağ yirmi iki yıldır Ermenistan işgalinde. bir milyon insan yurdundan sürüldü. Binlerce masum katledildi. Bir daha Hocalı, Srebrenica, Hama ve Humus yaşanmasın diyorsanız yirmi altı Şubat Pazar saat on dörtte Taksim'de olalım. Hocalı soykırımını unutmadık, unutturmayacağız deniyor. İşte bu katliamda altmış üç masum çocuk katledildi, hayatını kaybetti. Onlardan bazılarının fotoğrafları da yer alıyor bu ilanlarda sevgili seyirciler. Ee, o yavrulardan bir tanesi de e, şu anda stüdyomuzda olan Rahila Kuliyeva'nın iki yaşındaki oğluydu. Ee, Rahila Hanım canlı tanıklardan biri. Kızıyla birlikte stüdyomuzda. Kızı Zarife daha yirmi yaşında. yirmi yaşındaysa yirminci yıl dönümüne nasıl tanıklık edebilir diye düşünü, düşünebilirsiniz haklı olarak. O annesinin karnında daha üç aylık bir bebekti. üç aylık hamileydi. O günlerde Rahila Hanım ne yazık ki oğlunu kaybetti. Aileden yirmi iki kişiyi kaybettiniz değil mi? Yanlış bilmiyorsam sayıyı. Ee, pek bütün ailesi aslında şimdi kızı, İki kişilik bir aile stüdyomuzda. Bütün o yaşananları, tanıklıklarını anlatacaklar. Ve Ceyhun Osmanlı, Azerbaycan Parlamentosu Milletvekili Sayın Osmanlı stüdyomuzda. Hoş geldiniz diyorum ama öncelikle bir kez daha başsağlığı dilemek istiyorum.
Çok teşekkürler efendim.
Bütün size, Dağlık Karabağ, o bölgede bu acıyı yaşayan herkese, hepimizin başı sağ olsun.
Evet.
Rahile Hanım, bu fotoğraflardaki çocuklardan biri de o kaybettiğiniz, sizin oğlunuzun fotoğrafı yok ama yine aileden bir çocuk değil mi? Kaynınızın kızı. O kaç yaşındaydı?
sekiz yaşında.
sekiz yaşındaydı. sekiz yaşındaydı. Şimdi e, genel olarak ne yaşandı, nereler işgal edildi, kaç kişi hayatını kaybetti diye özetleyen bir haber bandımız var. Onu izleyelim, sonra konuşalım isterseniz. Evet.
Bu insanlık suçuna ait görüntüler yüz yıllık bir nefretin sadece yirmi yıl önce Kafkaslardaki son yansımasıydı. Dağlık Karabağ Sovyetler Birliği döneminde Azerbaycan'a bağlı Azeri Türkleriyle Ermenilerin birlikte yaşadığı özerk bir cumhuriyetti. Ekonomik, sosyal ve siyasi sorunları çözemeyen Sovyetler Birliği bin dokuz yüz seksenden itibaren Glasnost ve Perestroika sürecini başlattı. Ancak Gorbaçov'un Sovyetleri bir arada tutma girişimi ters tepti. Azerbaycan da bağımsızlığını istiyordu. Ancak Moskova'ya göre Azerbaycan'ın yitirilmesi Rusya'nın Kafkasları kaybı anlamına gelecekti. Karabağ'da saldırılar başlarken Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde Azerbaycan'a bağlı Dağlık Karabağ bölgesindeki devlet kurumlarına Ermenistan bayrağı çekildi. Köyler, kentler basıldı. Hedefte siviller vardı. Etnik temizlik kampanyası tüm acımasızlığıyla başlamıştı. Kuşatma Şubat ayının sonunda Hocalı Türkleri için korkunç bir faciaya dönüştü. Kentten kaçabilenler ormanlara ve yakındaki Ağdam şehrine sığınmaya çalışıyordu. Hocalı haritadan silinmişti. Ölüm kaçış yolunda da sürdü. Ancak katliama asıl maruz kalanlar Hocalı'dan kaçamayan Türklerdi. Bir gecede bine yakın Azeri Türk'ü öldürüldü. Binlerce insan yaralandı ve esir alındı. Olayın şok edici görüntüleri bir süre sonra Türk ve dünya basınına yansıdı. Ölülerin gözleri oyulmuş, bazı organları kesilmiş, kafa derileri yüzülmüş, hamile kadınların karınları yarılmış, bazıları diri diri toprağa gömülmüş, kolları ve bacakları hayattayken kesilmişti. Hocalı soykırımını yerinde gören Fransız gazeteci Jean-Yves Jounet gördüklerini gazetesinde şu satırlarla anlatıyordu.
Pek çok savaş hikayesi dinledim. Faşistlerin zulmünü işittim ama beş altı yaşlarındaki çocukları, masum insanları öldüren Ermeniler onlardan da beter.
Bugün Hürriyet gazetesinde e, Taha Akyol diyor ki Hürriyet arşivinde o günün gazetelerine baktım. Katliamı dünyaya duyuran İrfan Sapmaz, Azerbaycan birliklerinin kahramanca direnişine rağmen Sovyet Mekanize Birliği'nin desteğiyle saldıran Ermenistan kuvvetlerinin Hocalı katliamını haber veriyor. Bir resim altında da Batı'nın gözü kör mü diye soruyor. E, işte asıl soru da budur diyor. Zamanımızda askeri kuvvetle ve katliamla işgal edilip de bunun yirmi yıl devam ettirilebildiği tek örnek budur. Yani Hocalı'dır, Dağlık Karabağ'dır. Müslüman ya da doğulu bir ülke, Hristiyan ya da batılı bir ülke işgal etseydi, hele de Kafkasya'da Azerbaycan bir santim Ermeni toprağını işgal etseydi ne olurdu bir düşünün diyor. yirmi yıl oldu ama Bir şey değişmedi. Topraklar işgal altında. Çünkü çok hassas bir bölge orası. Hazar, Kafkas o bölgede çok e, yeraltı kaynaklar açısından da zengin. Siyasi, ekonomik açıdan çok önemli bir role sahip.
Çok doğru söylüyorsunuz İnci Hanım. İlk önce e, Taha Bey'in makalesinden başlamak istiyorum. Batı'nın gözü kör mü diye.
Evet.
E, yüz yıl önce e, tarihi ispatı delili olmayan bir takım soykırım iddialarıyla ilgili Fransa, Ermenistan gibi ülkeler Türkiye'ye bir takım iddialar kaldırmakta. Ama e, maalesef bu meseleleri günümüzün siyasetçileri kaldırmakta. Tarihlerin, tarihçilerin konuşması yerine günümüzün siyasetçileri bunu tartışmakta.
Evet. Parlamentolar karar veriyor.
Ama günümüz siyasetçilerinin yapmalı olduğu şey bu günün meselelerini halletmeli. İşte Hocalı bu günün meselesi, yirmi yılın meselesi. Daha şahitleri var. Evet. Gördüğünüz şahitlerin e, ikisi bugün stüdyoda da var. Ve özellikle Zerife Guliyeva'yı söylemek istiyorum. Daha o zaman e, doğmamış üç aylık bir çocuk ama şimdi kendine bunu bir uluslararası bir dava edinmiş. O insanların haklarını aramak için e, bütün dünyaya, o cümleden bugün Türkiye'de maalesef Zarife Guliyeva'nın e, birkaç gün önce Ermenistan Cumhurbaşkanı ve e, Fransa Cumhurbaşkanı'na yazdığı mektuplardan, yanıtlardan biri şöyle oldu.
Yanıt geldi mi o mektuplara?
Evet, bir takım farklı yanıtlar geldi. İlk gelen
O zaman araya girip şunu söyleyelim. Ee, yani o dönemde Ermenistan e, kuvvetlerinin komutanlarından biri bugünkü Cumhurbaşkanı Sarkisyan ve işte çözüm için oluşturulan o Minsk grubundaki üyelerden biri niyeyse Fransa e, ve Zarife de e, Sayın Osmanlı'nın dediği gibi hem Sarkozy'ye hem Sarkisyan'a bir mektup yazdı. Önce Zarife o mektupta ne yazmıştır onu söyleyelim, sonra cevabı alalım.
O məktubda əvvəlcə e, Xocalıdan danışdım, Xocalıda şəhidlərdən danışdım. Sonra özümdən danışdım, aləmdən danışdım, aləmin faciəsindən danışdım. Necə böyüdüyümü yazdım onlara.
Yani şundan bahsettin Zarife, sen hiç babanı tanımadın, hiç kardeşini tanımadın ve biraz önce izlediğimiz o görüntüler içerisinde akrabalarını görüyorsun.
Görmədim. Ben.
İşte halanın e, çocuğunun olduğundan az önce bahsettin izlerken, orada görüyorsun yakınlarını. Bunları anlattım mektuplarda.
Ben hamısını danışdım.
Evet.
Daha sonra onların ailəsindən yazdım, onların qızından yazdım. Onların qızlarına belə bir tarih, talih arzulayardımı, belə bir alın yazı arzulayardımı? Onlara belə bir sual verdim. Qızlarına sual verdim. Əgər istərmiydi ailəsinə belə bir şey gəlsin, belə bir faciə gəlsin ailəsinin başına.
Ermənistandan belə bir cavab gəlib, belə bir qız yoxdur. Bu sadəcə siyasi məktubdur.
Sen Sarkisyan'a dedin ki senin iki kızın var. Onların böyle bir acı yaşamasını ister miydin? Böyle bir tarihte böyle bir olay yaşamalarını ister miydin? Onlar senin gerçekte var olmadığını mı iddia ediyorlar cevapta?
Evet.
Zarife diye biri yok mu diyorlar yani?
Tabii ki ilk gelen cevap böyle oldu. Ee, böyle bir insan yoktur. Ama e, Zarife ve olayın e, bazı tanıkları, o soykırımın bazı tanıkları İstanbul'da bir basın konferansı e, düzenlediler.
Hı hı.
yirmi iki Şubat itibariyle.
Evet.
E, Zarife o basın konferansında e, işte buradayım dedi. E, İstanbul'dan dünyaya sesleniyorum, size de sesleniyorum dedi. Ve e, ondan sonra galiba araştırmışlar biraz.
Evet.
Sonra e, bir gün önce de e, tam farklı bir e, yanıt gel- geldi.
O yanıtta ne deniyor?
E, tabii ki e, olanları itiraf e, etmek yerine Zarife onlara bazı e, tarihi e, gerçekleri anlatmış. Yahudi e, soykırımını anlatmış.
Evet.
Sonra ondan e, onu yapan e, bazı kişilerin itiraflarını ve bundan üzüntülerini anlatmış. Ve e, bunu büyüklük gö- gösterip e, böyle bir tavır içinde olmanızı olma, olma beklentisi hakkında bahsetmiş. Ama ama tabii ki en azından üzüntülerini dile getirsinler.
Yani bunu kabul etsinler istiyorsun.
Ama e, maalesef e, işte bildiğiniz gibi o üzüntüleri ifade etmek yerine tam farklı, e, biraz da bu meselenin üzerine gidercesine e, bir yanıt geldi.
Hı hı.
Ve aslında biz e, farklı bir cevap e, beklemek de sadece biraz e, çok e, böyle e, sade bir yaklaşım olurdu meselelere.
Beklemiyordunuz.
Çünkü biliyoruz günümüzün e, Ermenistan Cumhurbaşkanı, zaten sizin de söylediğiniz gibi Hocalı soykırımını yapan kişilerden biri ve birkaç ay önce e, Türkiye'yi de tehdit eder bir mesaj verdi.
Evet.
Bir devlet toplantısında Ermeni gençlere hitaben biz e, Azerilerden yukarı Karabağ aldık, siz de Ağrı'yı almalısınız diye bir mesaj verdi. Yani düşünün ki uluslararası hukukun etkin olduğu bir dönemde beş e, uluslararası e, Birleşmiş Milletler Kararnamesi'nin olduğu bir dönemde Yukarı Karabağ işgalinin durdurulmasıyla ilgili bir milyon e, topraklarında şu anda sürülmüş kişilerin topraklarına geri dönmesiyle ilgili daha halen günümüz dünyası Avrupa Konseyi'nin üyesi olan bir ülke diğerinin toprağını işgal etmiş.
Böyle bir ihlal var diyorsunuz. Yapılan bir şey yok. Şimdi
Düşünün ne kadar acı.
yani şimdi Dağlık Karabağ işte Kafkaslar'da önemli bir geçit. Önce oraya bir Ermeni göçü yapıldı nüfus artırılsın diye. Sovyetler Birliği döneminde de özerklik verildi. Ardından da işte bin dokuz yüz seksen sekizde başlayan bir süreç var.
Aynen.
Ee, Ermenistan'a baş, bağlamak için Ermenistan'la Azerbaycan'ın karşı karşıya geldiği bir savaş durumu oluştu ve yirmi beş Şubat'ı yirmi altı Şubat'a bağlayan gecede de Hocalı'ya girildi. Şimdi orada tanıklık eden anne Rahila Guliyeva bir evladını kaybetti. Aileden yirmi iki kişiyi kaybetti. Eşini, bütün kayınpeder, kayınvalide, herkesi. Ve karnındaki tek bebeğiyle kaldı. Siz de yaralandınız. Bir anlatır mısınız? O, ne yaptınız? Evde miydiniz? Neredeydiniz? Şöyle kısaca bize o geceyi.
Əvvəlcə sizə öz minnətdarlığımı bildirirəm. Bunu bizim vasitəmizlə bütün mediaya tanıtmağınızla canlı şahidlər olaraq. Yəni həmin gecə mənim kimi minlərcə qadın, kişi, yəni Xocalıdan hamı hər gün olan adi qayda, yəni səksən səkkizinci ildən başlamışdı. Biz hər gün bunları yaşayırdıq, hər gün. Yəni savaş başlayan kimi bodrum katlarına inirdik, gözləyirdik, savaş sakitləşdi, evlərimizə qalxırdıq, geyimlərdə yatırdıq. Çox zor günlər idi.
Zaten bir savaş ortamında yaşıyordunuz.
Aha, həmin günlərdən birində bodrum katında biraz qalmış xəbər gəldi ki, artıq şəhər yerlə yeksan edilib.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çıxmaq lazımdır, qaçmaq lazımdır, yəni gücümüz çatmadı. Biz çıxıb Kətik deyilən bir dağ var, onun istiqamətində ancaq çıxış yolu oranı bildik. Çünki Xocalı orman, evet, orada Xocalıda, Xocalının hər tərəfi erməni kəndləri, erməni əhalisi ilə əhatə olunmuş kəndlərdir.
Yani tek ormanlara mı kaçmaya çalıştı insanlar?
Yəni oradan bizim başqa çıxış yolumuz yox idi. Ancaq orman yoluyla çıxmağa qərar verdik. Qar, Şubat ayı, yəni çox soyuq. Biz meşələrə doluşduq və səhər açılanda yenə onlar öz planları, qurulmuş planlı şəkildə onlar bizim qabağımızı biraz qarşıda kəsdilər və yəni heç kimi nişan aha, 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 heç kimi nişan almadan
Yani ormana kaçmaya çalışsanız da zaten yine karşınıza geldiler, size ateş ettiler. Rastgele ateş ettiler.
atəş edirdilər. Yəni həmin sırada mən dörd yerdən gül, e, kurşun yarası aldım.
Kurşunu
E, hamilə idim. E, çocuğumu taşımaq, iki yaşlı oğlumu taşımaq ağır olduğu üçün bir atkı tapdım, onu belimə bağlamışdım.
bağladınız.
Yəni heç kəsə vermirdim, ölə bilər. Məndə heç nə olmaz. Yəni həmin sırada dörd kurşundan biri məni yaralayıb onu öldürdü.
Kucağınızda iki yaşındaki yavrunuzu kaybettiniz. Ee, ama üç yaşındaki Zarife'yle kaldınız. Şimdi bütün o kalabalık aileden
Üç aylıq.
Üç aylık.
üç aylık özür dilerim, iki, iki kişisiniz.
Həm həmin gecədə həmin gecədə İki saat öncə ailə yığılıb yemək yeyir.
Hem aile yok hem yurt da yok bu arada.
Yəni biz adət, e, adət deyək də, adət etmişdik ki, e, savaşdır.
Bütün ailede.
E, atılır, sakitləşir, otururuq, yeyirik. İki saat sonra heç kim yox. Hamı şəhid olmuş.
Hiçbiri yok.
Sadəcə ümidim var. Altı aydan sonra mən bir uşaq olacaq. Dörd güllə yarası qaynımı itirmişəm. Qayın, qaynanamı, yəni qayınpedərimi, qayın, qayınvalidəmi, kaynımı, kaynımın səkkiz yaşlı qızını, e, görümcəmin eşini, görümcəni, onun dörd yaşlı qızını bayaq da kadrlarda göstərdim.
Verdim.
E, Bir görümcəmin on səkkiz yaşında oğlunu, eşini, ümumiyyətcə əmim oğlunu iyirmi iki şəhid vermiş bir insan, gözünü açırsan heç kəs yox. Təbii ki, bu iyirmi ildə çox çətinliklərlə Zərifə dünyaya gəldi. Hər şey, yəni alt üst etdilər.
Bir gecede her şey değişti.
Hər şeyi alt üst etdilər.
Bütün ailenizi kaybettiniz. Bir de eviniz, yurdunuz da gitti. Şimdi alıştığınız topraklardan da uzaktasınız. Yani Zarife, sen hiç tanımadığın bir aileyi bir gecede kaybettin. Ve annenin karnındaydın ama annenin hayata tutunmasını sağlayan kişi de sen oldun bir anlamda. Neler söylemek istersin?
Həmin gecə ilə bağlı.
Bütün bu olaylar, anlatılanlar, nasıl büyüdün o çocukluk günlerin?
Altı ay keçdi, dünyaya gəldim. Əvvəl təbii ki, uşaq idim, heç nə başa düşmürdüm. Həyat qaydasındaydı, hər şey yolundaydı. beş altı yaşıma qədər həyat nağıl kimi maraqlı idi. Amma daha sonralar əksiklik olduğunu hiss elədim. Həyatımda çox əksikliklər var. Niyə hamının ailəsində üç kişidən artıqdır, bizdə ikidir? Bunları fikirləşdim. Yavaş-yavaş anamla danışma, anama danışa bilmirdim. Anam çünki çox pis olurdu həmin anlar. Anamla danışdım, anam hər şeyi başa saldı. Qardaşımı necə itirdiyini başa saldı. Atamla necə...
Hepsini anlattı. Kaç yaşındaydın? Altı yaş.
altı yeddi yaşında.
Altı yedi yaşındayken.
Daha sonra biz kadrlarda, Xocalı soyqırımında verilən kadrlarda atam orada göstərirlər. Atamın şəhidlik forma, şəhid olan anını göstərirlər.
Yani bu görüntülerde babanın şehit olduğu anı görüyorsun sen.
Şəhid göstər...
Babanı oradan tanı.
Nənəmi, bibimi, hamı, hamısını görürəm.
Halanı, teyzeyi, hepsini orada.
Onlarla böyüdüm. Nağıl, hər şey bitdi. Faciə soyqırımla gözümü açdım. İki yaşında bir abimi öldürmüşlər.
İki yaşında şehit olur mu? İki yaşında asker olur mu? Onun yaşıtları şimdi asker.
Evet, yirmi iki yaşında olacaktı yaşasaydı. Sen şimdi üniversite öğrencisisin. Ne eğitimi alıyorsun?
Matematik okuyorum. Matematik.
Matematik eğitimi.
İkincisi.
Nasıl bir hayat planlıyorsun kendinle ilgili? Hocalı'yı herkese anlatmak istiyorsun. Onun için Türkiye'desin. Bu herhalde hayatındaki en önemli başlıklardan, olaylardan biri şimdi tabii ki şu.
Hayat davamı geldim almaya.
Hayat dava.
Evet.
Bütün dünyaya duyurmaya çalışıyorsun bunu. E şimdi bütün dünya duysun diye çırpınıyorsunuz. Yarın da bunun için bir toplantı var Taksim'de. E, Sayın Ceyhun Osmanlı, acaba bu bugün gazetelerde bazı yorumlar var. Bu ilanlar biraz nefret söylemini mi körüklüyor diye. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, asla yani e, gördüğünüz gibi e, bu ilanlar e, orada soykırımda katledilen insanların haklarını aramak için.
Yani Tamam.
Haklarını aramak için ve o insanların haklarını aramaya kendini e, dava edinmiş insanlar için.
Hı hı.
Unutmamak için, unutturmamak için. Çünkü e, biz günümüzün coğrafyasına bakarsak, günümüzün coğrafyasının örneği zaten kendi kendine konuşuyor. Türkiye'de onlarca, yüzlerce millet bugün gayet rahat yaşıyor. Azerbaycan'da onlarca millet gayet rahat yaşıyor. Günümüzde bile on binlerce Ermeni Türkiye'de ve otuz bine yakın Ermeni Azerbaycan'da günümüzde bile yaşamakta.
Evet.
Ama neden bu coğrafyanın her bir ülkesinde çok millet rahat yaşayabildiği halde Ermenistan'da başka bir millet yaşayamıyor? Demek ki bu coğrafyanın, Türkiye'nin, Azerbaycan'ın diğer milletlerle hiçbir zaman problemi olmadı. Biz içimizde olan azınlıklara halen Osmanlı'dan bir kalan bir azınlıklara bir emanet gibi kalma bir niteliğine sahip bir coğrafya burası.
Yan yana, iç içe hep birlikte yaşıyoruz. Evet.
Ama demek ki problem diğer tarafta ve bir de Ehla Hanım bahsetti orada Hocalı hemin geceyi. Düşünün ki e, Thomas de Waal, e, çok ünlü araştırmacı yazar, çok önemli bir e, konuyu yazdı kitabında. E, dedi ki Ermenistan şu anki Cumhurbaşkanı'na istinaden bir yazıyı yazdı. E, aynen şöyle söylemiş Serj Sarkisyan. Savaş sırasında Azerbaycan'a çok önemli bir psikolojik baskı yapmak gerekiyordu. Onlar asla bizim e, bu tür bir katliam yapacağımızı düşünmüyorlardı. O yüzden planlı şekilde bu bizzat, bizzat, bizzat o dönem evet bunu işte planlı şekilde yaptık diye orada bir not geçiyor ve şu anda bu yapılmış soykırım olayı Birleşmiş Milletler'in tüm kriterlerine uygun.
Yani bunu bir baskı unsuru olarak özellikle.
İşte yarın buna acımız ne kadar büyük olsa da yarınki e, Taksim saat ikide yürüyüşün e, mesajları barış mesajları.
Evet. Barış mesajları. Bunun altını çizelim.
Dünyada bir daha soykırım öl olmasın.
Evet.
Bir daha insanlar ölmesin.
Evet.
Bir daha çocuklar ölmesin. Çünkü herhangi dünyada bir ülke e, soykırımlardan, katliamlardan sigortalı değil.
Evet.
Herhangi bir ülkede yaşanabilir.
Hala hamalardan bahsediyoruz, humuslardan bahsediyoruz. Bunlar bir daha olmasın diye kimseyi dışlamadan, ötelemeden, etiketlemeden yarın Taksim'de toplanılacak. Bunun bir kez daha altını çizelim. Barıştan yana olan herkes oraya davetli ve e, orada söylenen şey barışa çağrı olacak ve bunun da bir soykırım olarak kabul edilmesini istiyorsunuz. İslam Konferansı Örgütü Parlamenterler Meclisi Hocalı Katliamı'nı otuz bir Ocak iki bin on ikide elli bir ülkenin katılımıyla soykırım olarak tanıdı.
Aynen.
Pakistan ve Meksika'da soykırım olarak tanıyan ülkelerden biri ve yarın Taksim'de saat on dörtte e, Türk Dünyası Kültür ve İnsan Hakları Derneği tarafından bir yürüyüş düzenlenecek. E,
E, açıkçası e, bu, bu e, birçok dernek var.
birkaç dernek mi var? Birkaç oluşum.
E, yarınki Taksim yürüyüşünün en önemli e, e, yönlerinden biri Türkiye insanının bunu iktidar muhalefet demeden, sağcı solcu demeden e, desteklemesi ve buna sahip çıkması.
Evet. Evet. Evet.
Ve bir daha bu Türkiye-Azerbaycan dayanışmasını, kardeşliğini tüm dünyada gözler önüne getirecek olan, tabii ki bir millet iki devlet, Atatürk'ün dediği gibi işte Azerbaycan'ın sevinci sevincimiz, kederi kederimiz, Azerbaycan'a saplanan bir kurşun bizim yüreğimize saplanır diye mesajları biliyoruz.
İki devlet bir millet vurgusunu diyorsunuz.
Ve yarınki e, yürüyüş de e, bu meseleler hassasiyet gösteren insanların yürüyüşü olacak.
Ve ona
Dünyaya barış mesajları vermek isteyen e, ve bir de unutmamak, unutturmamak isteyen.
isteyenleri Taksim'e evet
Çünkü biz unutursak bir daha Allah korusun bize bunu bir sonraki soykırımlar ve katliamlar şeklinde yaşatabilirler.
hatırlatacak diyorsunuz. Ee, Azerbaycan Parlamentosu Milletvekili Sayın Ceyhun Osmanlı ve işte o katliama tanıklık eden, yavrusunu, bütün ailesini kaybeden Rahila Guliyeva ile kızı Zarife Guliyeva konuğumuzdu. Tekrar başınız sağ olsun diyelim. Bir daha böyle bir acı hiç dünyanın hiçbir yerinde yaşanmasın dileğimizi de ekleyerek bu bölümü noktalayalım. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, kısa bir reklam aramız var. Sonrasında müzik bölümüyle biz sizlerle birlikte olacağız. Çok e, muhteşem bir ses, Rusya'dan bir konuk bizimle birlikte.